Hadislerle İslâm. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Bilgi. İlim, ilim bilmektir. İbn Abbas'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah her kimin iyiliğini dilerse dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir. Bundan dolayıdır ki Kur'an'da ilim doğrudan insana nispet edilmemiş, kendilerine ilim verilenler şeklinde ya da Hazreti Yusuf, Hazreti Lut, Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'la ilgili olarak kullanıldığı gibi ilim ve hikmet verdik şeklinde Allah'a izafe edilmiştir. Kur'an da kendisinden ilim olarak bahsetmektedir. Bununla birlikte vahiy şeklindeki bilgi, insanın bilme ve üretme kabiliyetini geliştiren, onu açığa çıkaran, insanı düşünmeye, bilmeye, kavramaya teşvik eden, en doğruya yönlendiren ilke ve hükümleri içermektedir. Allah insanı bilgi varlığı olarak yaratmış. Bilgi elde edebilmesi için de maddi ve manevi unsurlarla donatmıştır. Beş duyu ve akıl insana bahşedilmiştir. Kur'an'da hakiki bilgiye ulaşmada aklın kullanılmasının önemine sıkça işaret edildiği görülmektedir. Allah'tan başkalarını dost edinenlerin durumu, kendine bir ev edinen örümceğin durumu gibidir. Evlerin en dayanıksızıysa şüphesiz örümcek ağıdır. Keşke bilselerdi. Şüphesiz Allah onların kendini bırakıp da başka ne tür şeylere taptıklarını biliyor. O mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. İşte bu temsilleri biz insanlar için getiriyoruz. Onları ancak alimler düşünüp anlarlar ayeti bunun güzel bir örneğidir. Akıl tek başına bir bilgi kaynağı olmasa da bilgiye ulaştıran bir güç ve kabiliyettir. Aklın yanı sıra insana verilen duyular da onun bilme yetisini oluşturan özelliklerdendir. Allah sizi analarınızın karnından dünyaya getirdiğinde bilmeyen bir haldeydiniz. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Ayeti, insanın bilmediklerini kendisine bahşedilen bu duyular sayesinde öğrenebileceğine işaret etmektedir.
Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Ayeti de bir yandan duyuların bilgiye ulaştıran vasıtalar olduğunu, diğer yandan da akıl ve duyuların bilgiyi elde etmede, hakikati idrak etmede sınırlı bir güce sahip olduğunu bildirmektedir. Bu bakımdan insan her zaman ilahi kaynaklı bir bilgiye ve yol göstericiliğe muhtaçtır. İslam kültüründe fıkıh, irfan ve hikmet, bilgi çerçevesini belirleyen temel kavramlardır. Fıkıh, bir çaba, içtihat sonucunda ulaşılan derin kavrayış, irfan, manevi tecrübeyi işin içine katmak suretiyle bilgiye ulaşma melekesini ifade eden manaları idrak etme, hikmetse dengeli olma, orta yol üzerinde bulunma, adalet niteliği taşıma anlamına gelir. İlim elde etmek, haddi zatında sadece bir bilgi yüklenme gayreti değil, aynı zamanda imanla yakından ilişkili olarak ruhen ve fikren ilerleme çabasıdır. Allah'a karşı ancak kulları içinden alim olanlar huşu, derin saygı duyarlar. Ayeti, bilgiyle iman arasındaki bu ilişkiyi güçlü bir şekilde vurgulamaktadır. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayeti de bilgi iman birlikteliğinin bir başka ifadesidir. Ayetteki soru, Allah'ın verdiği nimete nankörlük eden, ona ortak koşan kişiyle gece vakitlerinde, secde halinde ve kıyamda, ahiretten korkarak ve Rabbinin rahmetini umarak itaat ve kulluk eden kişinin mukayesi yapılırken sorulmaktadır. Bilginin artmasına bağlı olarak Allah'a duyulan saygı ve sevginin de arttığının ifade edilmesi, bilginin kalbe, ruha ve davranışlara etkisine işaret etmektedir. Öğretmekte ve okuyup okutmakta olduğunuz kitap sayesinde Rabbani olun. Ayetiyle Müslümanlardan Rabbani yani ilim ve hikmet sahipleri olmaları istenmiştir. Ayette özellikle Rabbani ifadesinin kullanılması, Müslümanların davranışlarına etki eden bir bilgiyle Rabbin yolundan giden, ona yönelen örnek kişiler olmaları gerektiği yönündeki bir vurgudur.
Rabbani olmak, haddi zatında ilim, basiret ve insanları yönetme kabiliyetine bir arada sahip olmak demektir. Allah Resulü temsili bir anlatımında kalbini ve zihnini ilme ve fikre açan insanlarla bu değerlere ilgisiz ve kapalı olanların farkını son derece etkileyici bir biçimde şöyle dile getirmektedir. Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim, farklı yapılardaki topraklara düşen bol yağmura benzer. Bunlardan bazıları temizdir, suyu alır, bol bitki ve ot yetiştirir. Bazıları kuraktır, suyu yüzeyinde tutar. Bu sudan insanlar yararlanır. Hem kendileri içerler, hem de hayvanlarını sularlar ve ziraat yaparlar. Diğer bir toprak çeşidi de vardır ki dümdüzdür. Ona da yağmur düşer ama o ne su tutar ne de bitki yetiştirir. Allah'ın dinini inceden inceye kavrayan, Allah'ın beni kendisiyle gönderdiğinden, hidayet ve ilimden faydalanan, öğrenen ve öğreten kimseyle, bunları duyduğu vakit kibrinden başını bile kaldırmayan ve kendisiyle gönderildiğim Allah'ın hidayetini kabul etmeyen kimsenin misali işte böyledir. Kuşkusuz herkesin ilme iştiyakı aynı değildir. İlme susamış nice insanlar vardır ki onlar ilmi alır, aynı zamanda işler ve başkalarının da istifadesine sunar. Kimileri de ilmi sadece kendi gelişimi için öğrenir ve onu içinde saklı tutar. Ve kimileri de vardır ki ilme hiç ilgi duymaz. Bilgiye olan ihtiyacını kavrayamaz. Bilgiye ulaşmak, alim olmak bir emek işidir. İlim tahsili uğruna bilinçli ve kararlı bir şekilde yola koyulan ve bu yolda sıkıntılarını göze alan kimseye Allah cennetin yolunu kolaylaştırdığı gibi ilmin önündeki engelleri de kaldırır. İlmin kaynağı olan Allah onu kuşkusuz çalışana, talip olana bahşetmektedir. Sevgili Peygamberimiz, ilim ancak öğrenmekle elde edilir buyurmuş. İbn Abbas da kişi alim olarak doğmaz diyerek bu gerçeği dile getirmiştir. Kuşkusuz marifet iltifata tabidir. Bilgilenme iki taraflı bir etkinliğin sonucudur. Bilgi verenin çabası kadar bilgiyi almak isteyenin de çabası gereklidir. Son vahyin ilk hitabı oku emriyle başlamış ve insanlar kendilerini yerin ve göğün yaratılışı, tabiat olayları hakkında, kısacası varlığın her boyutu üzerinde düşünmeye davet edilmişlerdir.
Peygamberlerin mesajının özü bilgidir. Nübüvvet geleneğinin son temsilcisi olan Hazreti Peygamber'in öğretisinin temelinde de bilgi vardır. O, kendisinin bir muallim olarak gönderildiğini belirtmiştir. Peygamberimiz, öğreten, öğrenen, dinleyen ya da ilmi seven, destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun diyerek Müslümanlar için bilgiye dayalı bir hayat anlayışını salık vermiştir. Zira insan bilgi merkezli bir etkinliğe ancak bu sayılanlardan birisi olmakla katılır. Onun varoluş mücadelesini sürdürmesi ancak bilgiyle mümkündür. Aksi takdirde insanı insan yapan bu temel değerden yoksun kalır ki bu da onun helaki demektir. İşte bundan dolayıdır ki Peygamberimiz öğreten ve öğrenen sevap konusunda eşittir sözüyle bilgi alışverişini insanlar arasındaki ilişkinin temeline koymuş ve bilmeyenleri öğrenmeye, bilenleri de öğretmeye teşvik etmiştir. Abdullah bin Mesud'un rivayet ettiği şu hadisinde de Peygamberimiz ilim öğrenme ve onu başkalarına öğretme işinin kişiye nasıl üstünlük kazandırdığını vurgulamaktadır. Ancak iki kişiye gıpta edilir. Onlardan biri Allah'ın kendisine mal verdiği ve hak yolunda o malı harcamasına imkan tanınan kişi, diğeri de Allah'ın kendisine hikmet verdiği ve onunla hüküm veren ve onu başkalarına öğreten kişidir. Peygamber Efendimizin bir ilim öğreten kimseye onların sevabında bir eksilme olmaksızın öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir buyurması da bilgi sahibi olup onu aktarmanın kıymetini dile getirdiği gibi bilginin davranışlara yansıması gerektiğine de işaret etmektedir. Bilginin davranışlara yansıması gerektiğine de işaret etmektedir. Allah Resulü bizzat kendisi ilim öğretme ve ilimle amel etme örnekliğini göstermiş, henüz Mekke'deyken birinci Akabe biatinden sonra Medineli Müslümanların eğitimiyle ilgilenmiş ve Kur'an öğretmek üzere Mus'ab bin Umeyr'i ve İbn Ümmü Mektum'u Medine'ye muallim olarak göndermişti. Resul-i Ekrem Medine'ye gelip yerleştiğinde büyük çapta bir bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyeti başlattı. Her fırsatta çevresindekilere bilmediklerini öğretmeye özen gösterdi. Bunun yanı sıra bıktırıcı olmamak için muhataplarıyla özel vaaz ve nasihat vakitleri de belirledi.
Bu uygulamadan yeterince faydalanamadıklarından şikayetçi olan kadınların Allah Resulü'nden ricada bulunarak, "Ya Resulallah, erkekler senin sözlerini rahatlıkla dinleyebiliyor. Halbuki biz senden yeterince istifade edemiyoruz. Bizim için ayrı bir gün tahsis etsen" demeleri üzerine Peygamber Efendimiz haftada bir günü de kadınların eğitimine ayırmıştı. Eğitim için her fırsatı değerlendiren Allah Resulü'nün savaş esirlerini bile bu yolda istihdam etmesi hayret vericiydi. Hicretin ikinci yılında meydana gelen Bedir gazvesinde Mekkeli müşriklerden 70 kişi esir alınmıştı. Esirlerin fidye karşılığı serbest bırakılmasına karar verildi. Ancak aralarında fidye ödeme imkanı olmayanlar vardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra şu karara vardı. Fidye ödeyemeyen bu esirlerin her biri Ensar çocuklarından 10 kişiye okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest kalacaktı. Çünkü Mekkeliler okuma yazma bilirlerdi. Medinelilerse bilmezlerdi. Peygamber Efendimiz başka bir seferinde Medine'deki bu durumu düzeltmek için Abdullah bin Said bin el-As'ı da Medine'de okuma yazma öğretmesi için görevlendirmişti.
Hadislerle İslâm. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.